Bir Microsoft aile grubu oluşturarak çocuklarınızı çevrimiçi güvende tutun. Bunu yapmak için account.microsoft.com adresine gidin ve oturum açın. Aileyi seçin. Eklediğiniz kişinin bir üye mi yoksa düzenleyici mi olduğunu seçin. Düzenleyiciler üyelerin izinlerini ve etkinliklerini yönetebilirler. Ardından e-posta ya da mobil numara ekleyin. Captcha'yı girin ve daveti gönderin. Katıldıklarında bu kişiler aile grubunun bir parçası olur. Artık düzenleyiciler etkinliği görüntüleyebilir ve yönetebilir. Ekran süresi sınırlarını ayarlayabilir. Uygulama ve oyun sınırlarını ayarlayabilir. Harcama yönetebilir ve çocuğunuzun konumunu bulabilir. Bunun için bir Android ya da Windows telefonda Microsoft Launcher'ın çalıştırılması gerekir. Ayrıca bir aile OneNote uygulaması ya da herkesin etkinliklerini takip etmek için bir aile takvimi kurabilirsiniz. Başka yardım gerekiyor mu? support.microsoft.com kesme account and billing adresine gidin.